Burada toplanmamızın amacı Silivrispor Kulübümüzün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu, yani muhtemelen Eylül yirmi beş gibi başlayacak olan önümüzdeki sezonu ana sponsorluk anlaşmasını yapmak. Yaptığımız görüşmeler neticesinde her zaman her koşulda geçmiş dönemlerde de Silivrispor Kulübü'nün maddi manevi yanında olan Doğu Otomotiv grubunun grubunla önümüzdeki yılla ilgili anlaşmış bulunmaktayız. Bugün burada bu imzaları atacağız ve sizlerin de katkılarıyla bunu kamuoyunda paylaşmış olacağız. Kendilerine Silivrispor Kulübü'ne göstermiş oldukları nezaket, maddi ve manevi katkılardan ötürü Doğu Otomotiv ailesine çok ama çok teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ederiz.
Bununla beraber geçmiş dönemlerde de Silivrispor Kulübü'ne sponsorluk yapmış olan tüm firmalara tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Biz bu yıl için şöyle bir düşünce oluşturduk. Sizlerle de paylaşalım bunu. Dedik ki bu yıl Silivrispor formasının ve şortunun üstünde öyle firmalar olsun ki, öyle firma isimleri olsun ki o isimlerde herkes kendinden bir şey bulsun. Daha yerleşik ve daha merkezi işletmelerle sponsorluk anlaşmalarını yapma niyetindeyiz. Bunu Doğu Otomotiv ile başladık. İnşallah sırt, kol ve şort sponsorluklarını da böyle merkezi firmalarla yapmak niyetindeyiz. Sponsor firmanın temsilcileri Osman Bey ve Erkan kardeşimize de sözü bırakıyoruz.
Silivri'nin e, firması olarak Silivrispor'umuza sözleşme yapmak, Silivrispor'umuzun yanında olmak bize tabii gurur verici bir şey. Hepimiz buralıyız, Silivri'liyiz. Silivrispor'umuza bütün e, esnaf arkadaşlarımızın sahip çıkması lazım. Sonuçta e, Silivrispor'un ne kadar e, önemsediğimizi başkanımız da biliyor. Her sene Silivrispor'un yanındayız. Ne zaman Erkan kardeşim dese abi Silivrispor'a bir ihtiyacı var, yanında olmamız gerekiyor. Tamam diyoruz. Niye? Çünkü biz buranın esnafıyız, Silivri'nin esnafıyız. Silivri'de para kazanıyorsak Silivrispor'la beraber, bütün esnaflarımızla beraber inşallah daha güzel başarılar dilerim Silivrispor'a. Sizin de katkınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. İnşallah iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu Silivrispor'umuzun içinde Doğu Otomotiv'in katkısıyla, Doğu Otomotiv'in şansıyla inşallah şampiyonluğu yakalayacağız önümüzdeki dönem diliyorum. Tekrar başkanıma başarılar diliyorum.
Çok.
Başkanımın da çok güzel ifade ettiği üzere iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu için Silivrispor'umuz ve Doğu Otomotiv firmamız ile beraber, e, yapacağımız ana sponsorluk sözleşmesi için hepimiz bir aradayız. Sponsorluğumuzun Doğu Otomotiv ailesine, Silivrispor'umuza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Erkan abimize, Osman abimize çok teşekkür ederiz. Silivrispor'umuza sahip çıktı diye. Valla bütün esnafı da bu yolda bekliyoruz sahip çıkılmaya çünkü sizler de biliyorsunuz kulübümüzün bir geliri yok. Hepimiz beraber olursak, el ele verirsek, omuz omuza verirsek inşallah iyi yerlere getireceğiz Silivrispor'u. Teşekkürler.
Başkanım, başkanım. Buyur arkadaşım.
Her dönem Silivrispor'umuzun yanında olduk. Bu sene ayrı bir anlam katmış olduk. Ana sponsorlukla taçlandırmış olduk. Bizim Doğu Otomotiv olarak her zaman Silivrispor'un yanında olduğunu zaten sizler de ifade ettiniz. Biz de her zaman yanınızda olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ana sponsorluk sözleşmemizin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Geçen sene bir penaltı ile üçüncü ligi kaçırmıştık. Ligimizi şampiyon bitirmiştik. Playoff'ta bir penaltı ile kaçırmış olduğumuz üçüncü lig sevdamızı, maceramızı bu sene onunla taçlandırmış olacağız. Bu ekibe, sevgili başkanımıza ve Silivri halkına, esnafına gerçekten güveniyorum. Geçen yıl yani hepimizin gördüğü üzere gördünüz, taraftarıyla bütünleşen, son derece esnafıyla bütünleşen ve bu anlamda, bu konuda inanılmaz derecede herkesin Silivrispor'un yanında olduğunu gördük. İnşallah bu sene artarak devam edecektir bu destek. Silivrispor'umuzu hep beraber el birliğiyle üçüncü ligde görmek istiyoruz. Onun için çok umutlu ve mutluyum.
İnşallah nasip olur bu yıl. Geçen yıl evet genel itibariyle düşündüğümüzde çok rüya gibi bir sezondu. Güzeldi. Çok e, yüksek bütçeli grupta takımlar vardı. Biz onların hepsini geçerek gruptan çıktık. Playoff'larda da hiç yenilmeden bir galibiyet bir beraberlik alarak hiç yenilmeden penaltılarla elendik son maçta. Biraz da statünün kurbanı oldu. Çünkü biz bir gün önce maç yapmıştık. Finalde son maç oynadığımız takım dört gün önce maç yapmıştı. Böyle bir statü, sıkıntılı bir statü. İnşallah bu yıl bu statüyü düzeltirler. Çünkü yani bir gün önce maç yapıyorsun, bir gün sonra oynuyorsun. Öteki rakibin statü gereği dört gün önce maç yapıyor. Dört gün sonra oynuyor. altmışıncı dakikaya kadar rakibin geliri yok. Kaleye dahi gelemiyor. altmıştan sonra tabii ki bu yorgunlukla beraber düşünce maçı berabere bitirdik. Penaltılarla da maalesef elendik. Ama ee, spor sadece sonuç değil.
Ee, birleştirici güç. dört bin beş bin kişi, özellikle bayan ve çocukların bu stada gelmesi bizim için şampiyonluktan çok daha önemliydi. Bunu defalarca söyledik. Şimdi göğsümüzü kabartan başka bir şey daha var. Silivri ilçesi olarak. İrem kızımız başarıdan başarıya koşuyor. Gurur duyuyoruz. Hem Silivri Spor Kulübü olarak hem de şahsım olarak gerçekten gurur duyuyoruz İrem kızımızla da. Kendilerinin başarılarının devamını diliyorum. Böyle e, sporcular inşallah sayısı artarak Silivri'den daha fazla çıkar. İnşallah bizler de altyapıdan daha fazla sporcu çıkarmak için koşulları hazır hale getirebiliriz. İnşallah e, altyapının, hatta A takımımızın rahat istediği zaman çalışabileceği idman sahaları, idman koşulları yakın bir süreçte oluşur. O zaman inanıyorum ki ben altyapıdan daha fazla futbolcu çıkacak. Herkes diyor altyapıdan neden futbolcu çıkmıyor? Sahaya dörde bölüp dört ayrı kategoride çalışırsanız bir sahada oradan bir şey çıkmaz. Çıkmaz, çıkamaz. E bunu yönetimlerin gücü yok bunu yapmak için. Ee, bunu artık siyasi irade yapacak diye düşünüyorum. İnşallah öyle bir planlama da var. Bu bir an önce hayata geçerse biz de buradan sözünü verelim. Silivrispor altyapısıyla üç dört yıl sonra çok daha güçlü hale gelecektir. O koşullar oluşturulduğu zaman. Evet, tekrar teşekkür ediyorum.
Doğu Otomotiv ailesi sadece şu anda değil, daha önce de çok yanımızda oldular. Hep yanımızdaydılar. Ayrıca onun için de çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, Osman abi olsun, Erkan abi olsun, diğer kardeşleri olsun. Bu anlamda bu yılda sadece bunu biz resmiyete dökmüş olduk. Yani sadece şu anki destekleri değil, geçmiş yıllarda da kendileri sağ olsun Silivri'de iş ve istihdam yaratan çok değerli bir e, aile. Bu anlamda hep Silivrispor'un yanında oldular. Bizim de yönetimimiz döneminde geçen yılda olsun desteklerini gördük. Bu yılda bunu taçlandırmış olduk. Bir sözleşmeye bağlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendilerine teşekkür ediyoruz.